Mehmet Kasım Gülpınar, yirmi Eylül bin dokuz yüz altmış dokuz Şanlıurfa Siverek'te doğdu. Babasının adı Eyüp Cenap, annesinin adı Asuman'dır. Kamu görevlisi Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Arap Dili ve Edebiyatı bölümünü bitirdi. Tümer'de öğretmenlik yaptı. Dış Ticaret Müsteşarlığı İ M D'de mütercim olarak çalıştı. Özel bir T V kanalında diplomasi muhabirliği yaptı. Devlet Bakanlığı'nda Özel Kalem Müdürlüğü ve Siyasi Danışmanlık, Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'nda siyasi danışmanlık görevlerinde bulundu. yirmi dördüncü dönem AK Parti Şanlıurfa'dan milletvekili seçildi. Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu üyeliği, Akdeniz için Birlik Parlamenter Asamblesi Türk Grubu üyeliği, Türkiye-Fransa Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanlığı, Uyum Komisyonu üyeliği, Türkiye-A B Karma Parlamento Komisyonu üyeliği, Dışişleri Komisyonu üyeliği ve Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi üyeliği görevlerinde bulundu. yirmi beşinci ve yirmi altıncı dönem AK Parti Şanlıurfa Milletvekili seçildi. yirmi altıncı dönem A B Uyum Komisyonu Başkanı ve Türkiye-Romanya Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı görevlerinde bulundu. yirmi yedinci dönem AK Parti Şanlıurfa Milletvekili seçildi. A B Uyum Komisyonu Başkanı, Karma Parlamento Komisyonu üyesi ve Türkiye-Fransa Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı. AK Parti yedinci Olağan Kongresi'nde AK Parti M K Y K üyesi. Fransa Cumhurbaşkanı tarafından Légion d'honneur nişanı ile taltif edilmiştir. Çok iyi düzeyde Fransızca, İngilizce ve Kürtçe, iyi düzeyde Arapça ve Farsça bilen Gülpınar, evli ve üç çocuk babasıdır.